Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Royale Pass sezon on yedinin inceleyeceğiz. Bence e, benim fikrimi söyleyeyim. Hani sezon, daha önceki sezonlara göre şu anki gerçekten bomba bir sezon geliyor diyebilirim. Yani sezon on yediden beklentimiz çok. Umarım herkes alabilir Royale Pass. Herkes bu güzel zevkin tadına varır diyelim. Arkadaşlar videomuza e, şimdi başlıyoruz. Ama başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle bu sezonla ilgili fikirlerinizi almayı isterim. Lütfen bunları unutmayalım. Şimdi videomuza başlayacağız. Arkadaşlar kostümleri şu an görebiliyorsunuz. Bu kostümler de gelecek. Yani bayağı bence şık ve diğer sezonlardan daha tarz olmuş diyebilirim. Ve video başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Şimdi öncelikle A V M deseniyle başlıyoruz. Yepyeni bir A V M deseni geliyor. Güzel bir paraşüt geliyor S on yedinin. Bu da bildiğiniz üzere S on yedinin. Şimdi Royal Pass'a geçiyoruz. Arkadaşlar birinci R P'de size bu kıyafeti veriyor. Bayağı şık kıyafet. Yani bakın, inceleyin diye videoyu biraz uzatıyorum. Devam edelim. Royal Pass S on yedinin güzel bir Uzi deseni geliyor. Çok güzel bir onuncu R P'de bomba geliyor gerçekten. Bu da bayağı komik olmuş. Uzun uzun görün. Arkadaşlar çok güzel bir kask geliyor. Miğfer. Gerçekten. Görüyorsunuz. yirminci R P'de gelecek. Yanlarına özellikle yazdım ki bilin diye. Yine bir güzel paraşüt gelecek. Paraşütü de kaçırmayın derim. otuzuncu R P'de zaten. Bu sezon büyük bir ihtimal herkes görev yapacak gibi. Uçak geldi arkadaşlar. Şöyle güzel bir yeşil uçak geldi. Kaplamamız var. Kaplamayı da alanlar tabii şanslı. Ama daha güzel kaplamalar da gelecek. Bunlar en başı. Şu an kırkıncı R P'de şöyle güzel bir tavamız var. Arkadaşlar bunu da net bir şekilde görün.
Yani bu da idare eder tabi. Niye devam edelim? Devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle güzel bir elli R P'de silahımız var. Bunun deseni mor. O kadar şık bir şey olmamış ama yine de şu arka yapısı çok güzel olmuş. Bu da biliyorsunuz ölüm makinesi gibi bir şey zaten. altmışıncı R P'de arkadaşlar böyle bir kostüm geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi görünüye biraz daha uzatıyorum. Dikkatli bir şekilde bakın. Bununla geçiyoruz. Şimdi güzel bir çanta deseni geldi. üç tane desenimiz var böyle. Bakın, inceleyin. Bu da yetmişinci R P'de gelecek. Ama tabii kostümle uyumlu değil. Şu kostümü de göstereceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar böyle M on altı gelmiş. Gördüğünüz üzere. Altın sarısı ve M on altı doksanıncı R P'de çıkacak. Ve yüzüncü R P'nin kostümü geldi. Bence çok şık bir kostüm gelmiş. Yani diğer e, sezonlara göre bu kostüm bence olağanüstü. Hem de sizi hangi harita olursa olsun, hani yani bir, bir kendi hariç, yani Miramar falan için çok uygun. Livik falan için bayağı uygun bir kıyafet gelmiş. Arkadaşlar yüzüncü R P'mizi de burada görmüş bulunmaktasınız. Arkadaşlar şimdi yeni araba desenlerine geçiyoruz. Böyle bir araba yüz R P'de de çıkabilir. Sandığa da atabilir. R P sandığına. Beklentimiz var yani ikisinden birisine. Bu da Kuaz. Böyle bir tahta kale. Kuaz gelmiş. Bence bu da gayet güzel. Önceki desenlere göre şık. İlginç bir şey olmuş. Erangel için çok uygun. Arkadaşlar şimdi hmm, hareketlere geçelim. Böyle bir hareket gelmiş. Yani bu da bayağı ilginç ve gösterisi güzel olan bir hareket. Bakın böyle yumruk atma hareketi gelmiş. İşte sekseninci R P'de verecek bunu. Bakın bunlar hep hareketler.
Şimdi böyle kurt adam kostümü gelmiş. Benim burada sade bulduğum bir A K M oldu. Burada buzul arabamız var. Çok şık. Paraşüt var. Gerçekten güzel. Kostüm var. Yine tava var. Tavanın buzulunu da vermiş. Bu da çok şık. Arkadaşlar duraksatıyorum ki böyle görün diye. Bakın. A K M böyle normal. Yani burada bir tek A K M'yi çok şık bulamadım. Bakın böyle gösteriyorum size. Şimdi kostüm güzel. Bu araba da çok güzel. Yani bu bayağı şık olmuş. Uçak da. Yani bu uçak, araba ve tavayı alan şanslı. Arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayalım. Lütfen like bizi bir adım öne çıkartıyor. Araba yine burada. Gördüğünüz üzere. Arabanın yanı çok güzel olmuş. Şekili çok güzel olmuş. Ama önceki şekillerde gayet iyiydi. Bakın bu sadece sandık. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar.